Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf edebiyat konu anlatımına devam ediyoruz. Konumuz roman. Bu videoda anlatıcı ve bakış açısı kavramlarını göreceğiz. Anlatıcı ve bakış açısı. Arkadaşlar, anlatıcı ve bakış açıları da romanın yapı unsurlarındandır. Önce anlatıcıya değinelim. Arkadaşlar, romanda olayları veya durumları okura anlatan kişiye biz anlatıcı diyoruz. Anlatıcı yazarın kendisi değildir, kurgusal bir kişidir. Yani bu da aslında bazen bir roman kahramanına dönüşür. Olayları görür, olaylara tanık olur ve olayları okura aktarır. Ama bu kişi yazarın kendisi değildir. Yani anıdaki gibi, anıda şöyle oldu, böyle yapıldı, şuraya gittik gibi yazar gördüklerini, tanık olduklarını, gözlemlediklerini anlatır ve anlattıkları gerçektir. Oysa roman kurgusal bir türdür. Orada bir anlatıcı vardır ama o anlatıcı yazarın kurguladığı bir anlatıcıdır. Yazarın kendisi değildir. Dolayısıyla anlattıkları da kurgusaldır. Yani bir biyografi, otobiyografi, anı gibi gerçek değildir. Birebir gerçeği yansıtmaz. Yazarın düş gücünden doğmuştur anlatılanlar. Arkadaşlar, romanda olaylar birinci veya üçüncü kişi anlatıcının ağzından anlatılabilir. Hemen bu kavramlara değinelim. Birinci kişi ağzından anlatım, diğer bir adıyla birinci kişili anlatım. Bu anlatımda arkadaşlar yüklemler ben ve biz öznelerine göre çekimlenir. Ben geldim, biz çalıştık gibi. Burada geldim, çalıştık şeklinde de kullanılabilir. Ekleri neden vurguladım? Geldim dediğim zaman ben kullanılmasa bile buradaki ek M iki ben anlamına gelir. Çalıştık dediğimiz zaman da buradaki K iki de biz anlamına gelir. Yani olay gelmek ve çalışmaktır. Bunları yapan da ben veya biz özneleridir. Bunlar birinci kişilerdir. Dolayısıyla arkadaşlar burada birinci kişili anlatım vardır. Birinci kişili anlatım bazen de arkadaşlar yüklemlerden değil de isimlerin aldığı eklerden anlaşılır. Mesela babam, evimizde gibi kelimeler geçerse romanın içinde buradaki babam ben öznesine, evimizde biz öznesine işaret eder. Yani yüklemler ve cümlenin içindeki bazı kelimeler bize anlatıcının kimliğini gösterir. Eğer bunlar ben veya biz öznelerine gönderme yapıyorsa orada birinci kişili anlatım söz konusudur. Ama üçüncü kişi ağzından anlatım da vardır. Buna üçüncü kişili anlatım da denir. Bu anlatımda yüklemler o ve onlar öznelerine göre çekimlenir. Örnek verelim. O geldi, onlar çalıştılar. Burada sadece geldi dense bile kim geldi sorusuna o cevabı alabiliriz. Yine sadece çalıştılar dense bile kim çalıştı onlar diye o ve onlar öznelerine gönderme yapıldığını görüyoruz. Aynı birinci kişili anlatımda olduğu gibi yüklemlerin dışındaki bazı kelimelerden de anlatıcının kimliğine ulaşılabilir. Mesela babası dendiği zaman kimin? Onun, o öznesine gönderme yapıldığını, evlerinde kimin? Onların, onlar öznesine gönderme yapıldığını görüyoruz. Kısacası arkadaşlar bir metinde anlatılanlar ben ve biz öznelerine gönderme yapıyorsa orada birinci kişili anlatım vardır.
Birinci kişi ağzından anlatım yapılmıştır. Bir metinde cümleler o ve onlar öznelerine gönderme yapıyorsa o metinde üçüncü kişili anlatım kullanılmıştır. Yani o metin üçüncü kişi ağzından bir anlatımla yazılmıştır. Bakış açısına geldik. Bakış açısı romanda yazar anlatma görevini bir anlatıcıya verir. Az önce bundan söz etmiştik. Bu anlatıcı olay ve durumları okura aktaran kurgusal bir kişidir. Olaylar veya durumların anlatıcı tarafından ifade edilişi bakış açısını oluşturur. Peki bakış açısı ne? Olayların kimin gözünden ve nasıl anlatıldığını yansıtan kavramdır bakış açısı. Dolayısıyla arkadaşlar bunu yazar belirler. Yani arkadaşlar anlatıcının neyi ne kadar bileceğine yazar karar verir. Bu da üç şekilde olur arkadaşlar. Birincisi hakim, diğer adıyla ilahi tanrısal bakış açısı. İkincisi kahraman anlatıcı bakış açısı. Üçüncüsü ise gözlemci, diğer bir adıyla müşahit bakış açısı. Hakim bakış açısıyla başlayalım. Bu bakış açısında arkadaşlar anlatıcı olay ve kişilerle ilgili her şeyi görür ve bilir. Kahramanların aklından geçenleri, duygularını, düşüncelerini, psikolojilerini de bilir. Hatta geçmişi, şimdiyi, geleceği de bilir. Yani tanrısal bir özellik taşır. O yüzden buna ilahi anlatıcı bakış açısı denir. Bu anlatımda arkadaşlar üçüncü kişili anlatım kullanılır. Üçüncü kişili anlatımı da az önce açıklamıştık. Şimdi hemen bir örnek verelim. Yazılım kursuna gitmeyi düşünüyordu. Bakın anlatıcı söz konusu kişinin aklından geçenleri biliyor. Kodlamayı öğrenirse mutlu olacaktı. Bakın mutluluk bir duygudur. Dolayısıyla kalbinde ortaya çıkan duyguları da biliyor. Yani iç dünyasını biliyor. Kimsenin göremediği, duyamadığı, bilemediği şeyleri anlatıcı biliyor. Dolayısıyla bu bakış açısına biz hakim ilahi tanrısal bakış açısı diyoruz. En kolayı kahraman anlatıcının bakış açısıdır. Çünkü bu bakış açısında anlatım olayları yaşayan kahramanlardan birinin ağzıyla yapılır. Kahraman ayrıntıları kendi bakış açısından görür. Bilgisi yaşadığı ve gözlemleyebildiği kadardır ve bu bakış açısında birinci kişili anlatım kullanılır. Hemen bir örnek verelim arkadaşlar. Yazılım kursuna gitmeyi düşünüyordum. Kodlamayı öğrenirsem ben. Mutlu olacaktım ben. Burada birinci kişili anlatım var. Bir yerde birinci kişili anlatım varsa orada kahraman anlatıcı bakış açısı kullanılmıştır. En kolayının bu olduğunu söylemiştik. Çünkü sadece birinci kişili anlatımda kahraman anlatıcı bakış açısı kullanılır. Son bakış açısına geldik. Bu da gözlemci, eski adıyla müşahit bakış açısı. Arkadaşlar bu anlatıcı bakış açısında anlatım olayların dışındaki bir gözlemci tarafından yapılır. Anlatıcı olay ve durumlarla sınırlı bakma iznine sahiptir. Olayların ve durumların tanığı yani gözlemcisi konumundadır. Sadece gördüklerini yansıtır. Bu bakış açısında da üçüncü kişili anlatım kullanılır. Hemen örnek verelim. Evden çıktı. Kim o? Metroya bindi. Kim o? Yazılım kursu veren yere gitti. Kim o? Kursa kayıt oldu. Kim o? Hepsi bir başkasını anlatıyor. Üçüncü kişili anlatım kullanılmış dolayısıyla. Peki burada da üçüncü kişili anlatım vardı. Hakim bakış açısı ile gözlemci bakış açısı arasındaki fark nedir? Kahraman bakış açısını biliyoruz. Burada birinci kişili anlatım kullanılıyor. Peki hakim bakış açısı ile gözlemci bakış açısını nasıl ayırt edeceğiz? Eğer anlatımda kişinin Aklından geçenler ve duyguları yani iç dünyası belirtiliyorsa, kimsenin bilmediği şeyleri anlatıcı biliyorsa buna hakim bakış açısı diyoruz. Eğer sadece gözlemcinin gördüğü şeyleri anlattığını belirliyorsak orada gözlemci bakış açısı vardır. Gözlemci bakış açısı yani kişinin aklından geçenleri bilmez. Kalbindeki duyguları bilmez. O kişinin geçmişini görmediği için geçmişi bilmez. Geleceğini görmediği için geleceği bilmez. Şu anda gözlediği, gördüğü şeyleri anlatabilir sadece. Kısacası kimsenin bilemeyeceği şeyleri bilen anlatım hakim bakış açısı, sadece görülen şeyleri yansıtan bakış açısı ise gözlemci bakış açısıdır. Arkadaşlar konumuz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tabii ki.